Sabahleyin köpek maması bıraktım. Onu böyle karınları aç olduğu için bir haldır güldür yediler. Ama tam olarak bir doygunluk hissi yaşamadılar. Özellikle yavru kediler o köpek mamasını dişleyemiyor, böyle yiyemiyor ya da tadını sevmiyorlar. Zaten içerik olarak da onlara faydalı değil. Şimdi yavru kediler annelerini örnek alıyor ve annelerinin peşinden buraya geliyorlar. Tabii ki ilk sebepleri yiyecek bulmak. İyi bir yiyecek. Ama burası çok yüksek. Nasıl tırmandı bilmiyorum. Şimdi nasıl aşağıya atlayacağım diye düşünüyor. İşte sadece yiyeceğin önemini gösteren bir kare. Herkes evinin bahçesine bir kap mama bıraksa bu zavallı hayvan da buraya çıkmak zorunda kalmazdı. Ben kendi isteğimle bırakıyorum balkonuma mama. Hiç kimseden böyle bir talebim de yok. Ama sadece hayatın içinde var olan bir gerçeği göstermek istedim. Sadece ve sadece karınlarını doyurmak istiyorlar. Taze su içmek istiyorlar. Yaz mevsimindeyiz. Evimizin hemen önünden tatlı su kaynağı geçiyor. İşte mahallede birçok noktada kendiliğinden akan su kaynakları var. Ve bir şekilde su içerler diye düşündüm. Balkonu yıkadıktan sonra tabaklarına su bırakmadım. Aslında öncesinde unuttum ama sonra da böyle bir yorgunluk bastı, günün yorgunluğu. Dedim ki nasıl olsa her yerde su vardır. Mahallede birçok kişinin evcil hayvanı var. Biri bırakmazsa biri bırakır. Ve hiçbir yerden su içememişler. Ben ikinci günün, üçüncü günün sonunda su doldurdum. Adeta böyle haftalardır susuz kalmış gibi kana kana su içtiler. Şey var. Hep bir gösteriş, fakir kibri, bir hak etmek için çalış. Böyle bir yarış var. Bir değişik bir format geldi bizim ülkemize. Ve gerçek anlamda insanlar basit şeyler yapmayı unuttular. Düştü, ayrıştı, ötekileştirildi, oy verdiği parti, hepsi bir ayrışma söz konusu. Ama bu canlıların ne partisi var, ne rengi var, ne hesap kitapları var. Elbette ki bir güçleri var onların. Hem de hayal edemeyeceğimiz kadar yüksek.
Bizim dünya gözüyle ve bilgisiyle kavrayamayacağımız kadar güçlüler. Ancak onlar şu anda bizim gördüğümüz kadarını yaşıyorlar. Bunu yaşamak zorundalar, öğrenmek zorundalar. Tıpkı insanoğlunun bebekken yaşadığı süreci yaşamak zorunda olması gerektiği gibi. Ama bizim düşüncemizden çok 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 daha güçlüler. Yani demek istediğim, sevgili takipçilerim, sevgili mahalle halkı, artık böyle geçmişte olan şeyleri bırakın ya. Yok senin deden şöyle dedi, senin baban böyle yaptı, senin dedenin yüzünden benim amcam böyle oldu, benim dayım senin bilmem neyin yüzünden mal kaybetti. Bana ne kardeşim, ben mi yaptım yani, ben mi yaptım? Artık şu içinizdeki kurtçukları bir atın ve şu masum canlıların karnını doyurun ya. Gerçekten üzülüyorum yani. Şu yavru mesela, annesi başka yerde doğum yaptı. Günlerce gözü hasta bir şekilde gezmiş. Yani benim aldığımda 2 aylık, 2,5 aylıktı. Yazık, günah değil mi? 2,5 ay boyunca bir canlı acı çekiyor. Ama gördüğüm kadarıyla insanlar o kadar kendileriyle meşguller ki. O beni kandırdı, o bana bunu yaptı, o şunu bana söyledi, o benim kıyafetimi beğenmedi, o bana şişman dedi, o bana bilmem yani. Sen de bir şey yapmışsın ki o da söylemiş, her şey bir itme kuvvetine bağlı. Yani hiçbir şey kendiliğinden olmuyor ki. Yani ufacık şeyleri abartmanın anlamı yok. Ve gördüğüm kadarıyla insanlar bunu meslek haline getirmişler. Yani bir sözcüğü cımbızlıyorlar. Vay efendim böyle duyarlı olalım, bunu yapmaya hakkın yok, şunu yapmaya hakkın yok. Böyle boş boş şeylerle uğraşarak gerçekliği kaçırıyoruz. Gerçekliği görmüyoruz. Ve bir anda insanlar zaten ötekileştirilmişken daha da ötekileştirilmeye başlanıyor. Ne yapacaksın? 3 kişiyle mi yaşayacaksın bu dünyada? Ötekileştir, ötekileştir, ötekileştir. Kaç kişiyle yaşayacaksın? Bu ötekileştirmeleri yapanların sonu ne biliyor musunuz? Tek başına herkesten kuşku duyan, hiç kimseye güvenemeyen, en yakınlarını bile sevmeyen tuhaf canlılar, varlıklar. Buna mı dönüşmek istiyorsun? Yani bir varlığa mı dönüşmek istiyorsun? İnsan olmak varken, insanca bu dünyanın güzelliklerini yaşamak varken. Sözün kısası, yavrular aç, bizim de maddi durumumuz bir yere kadar, tek maaş, kiracıyız, giderlerimiz çok. O sebeple lütfen kapılarınızın önlerine mama ve su bırakın. Mahalleden su akıyor biliyorum ama yeterli değil. Çünkü kirli ve yavrular aşağıya inemiyor, korkuyorlar. O sebeple bu yavrucaklar böyle kapı pencere dolaşmasın. Karınları tok olsun. Zaten Karınları doyduktan sonra bütün gün yatıyorlar. Hiç kimseye bir zararları yok. Bir avuç mama sadece istedikleri.